Oyunun mantığı basit. Şu karşıdaki e, bebek yeşil ışık dediği zaman koşabiliyorsunuz. Kırmızı ışık dedi.
Ateş ediyor.
Ben
Elin.
ne? Kırmızı durmak zorundasınız. Yoksa şey e, yanıyorsunuz. Ben it almıştım. Deneyeceğim. Nasıl itiliyor? <laughs> Oğlum koşuyor bunlar. Alo. Oğlum bildiğin koşuyorlar. Oğlum vursana da şunu. Alo. Ha? Sonunda ya. Adam git bastı gitti ya.
Belki adam renk körü ya.
<laughs> İttin beni beyler. <laughs> İttin beni. İttin beni de. <laughs> Red light.
Hah,
Oyunun mantığı basit. Şu Alperen mi lan? Alperen'in de saçı beyazlaşmış, anlamadım.
Beni ittiler.
bu yerde yat.
Oğlum adam şeyi vurdu lan. Buradakini vurdu lan. <laughs> Ben de Alperen'i ittim.
Ha?
<laughs> Hı.
Ayıp ama.
<laughs> Hı. <laughs> Aa gitti itim ya. Gördüğünüz gibi sağda beş yüz elli idi. Şu an yedi yüz seksen beş oldu. Ben tekrar buraya bir şey yaparım. Dediğim gibi hayatta kaldıkça paramız artıyor. Paramız kaldıkça da buradan bu parayla bir şeyler alabiliyoruz. Şimdi bunlar şey mi ya? yirmi mi? Mon istiyor. Mon mu ne? Artık neyse. Ee, gölgeler.
Bon aga.
Sen niye satın alamıyorsun?
Neyse. İnşallah telif yemeyiz.
Fakir.
Çok çok geç gördüm ben. Ayarlarda telif müziğini kapat varmış. Evet. Bu oyunun mantığı basit. Şeker oyunu zaten.
Her
İnşallah patlamayız. Yıldız geldi.
Hah, yuvarlak geldi bana.
Vardım.
Hı.
Yıldız geldi. Sıçtık galiba.
yıldız kolay ya.
Aa ateş var lan.
Uzman konuştu.
<laughs> Osman Karaya. Kardeşim sen mi çektin gittin orada şekerden?
Ablam bir şey yaptı mı?
Bunun bu oyunun mantığı basit. Ee, buradaki çizgilere iğneyle batırmak. Ee, yıldıza batırırsanız yıldız bir süre sonra kır. Bakın. Heh. Tamam.
Bir buçuk dakika var kanka ya.
Az daha kırıyorduk gibi geldi.